Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'den Belçika Aile Birleşimi başvurusu sürecini en baştan adım adım anlatacağım. Ben bu süreci bizzat yaşadım. Eşim Belçika vatandaşı ve tüm belgeleri, başvuruları tek tek hazırladık. Siz de bu videodan sonra kafanızdaki çoğu soru işaretini gidermiş olacaksınız. Birinci adım, Türkiye'de resmi nikah. Nikah kıyıldıktan sonra Belçika vatandaşı olan eşiniz, Belçika'ya döndüğünde bağlı olduğu belediyeye gidiyor ve evliliği bildiriyor. Belediye genelde evliliği kanıtlayan bir belge istiyor. Bizden sadece evlilik cüzdanı fotokopisi istemişlerdi. Eşim götürüp teslim etti. İkinci adım, pasaport. Türkiye'deki eşin en az 5 yıllık pasaportu olması gerekiyor. Ama tavsiyem, imkanınız varsa 10 yıllık pasaport alın. Çünkü ileride işinizi çok kolaylaştırıyor. Üçüncü adım. Belçika'daki eşin belgeleri. Belçika'da yaşayan eşten de bazı belgeler isteniyor. Eğer Türkiye'ye geliyorsa yanında getirsin, getiremiyorsa başvuru tarihinden önce postayla göndersin. Bu belgeler şunlar: kimlik kartı veya pasaport fotokopisi, adres kayıt belgesi, maaş bordrosu veya iş sözleşmesi gibi gelir belgeleri, kira kontratı veya tapu ve sağlık sigortası kanıtı. Dördüncü adım, başvuru formu ve randevu. Türkiye'deki eşin ilk yapması gereken şey, uzun süreli D tipi vize başvuru formunu doldurup imzalamak. Bu formu internetten dolduruyorsunuz. Linkini açıklamaya ekliyorum. Başvuru randevusu ise VFS Global üzerinden alınıyor. Siteye girdiğinizde önce vize başvurusu bölümüne giriyorsunuz, sonra başvurunuza başlayın seçeneğini tıklıyorsunuz. Sistem sizi Visa on Web portalına yönlendiriyor. Buradan hesap açmanız gerekiyor. Hesap açarken e-posta ve şifrenizi sakın unutmayın, yoksa sonra çok uğraştırıyor. Formları doldurmak biraz detaylı ama gözünüz korkmasın, zor değil. Türkçe dil desteği yok, bu yüzden YouTube'daki rehber videoları izlemenizi tavsiye ederim. Formları bitirdikten sonra tekrar VFS sitesine dönüp randevu tarihini seçiyor ve ödemeyi yapıyorsunuz. Beşinci adım, randevuya giderken hazırlanacak belgeler. Randevu günü gelmeden önce şu belgeleri mutlaka hazırlayın. Pasaport ve fotokopileri, tam tekmil nüfus kayıt örneği, yurt dışı için alınmış adli sicil kaydı, konsolosluğun yetkilendirdiği doktorlardan sağlık raporu, evlilik belgesi yani Formül B, apostilli, doğum belgesi yani Formül A, apostilli, biyometrik fotoğraf ve vize harcı ödeme makbuzu. Bunların dışında ilişkinizi kanıtlayan fotoğraflar da dosyaya ekleniyor. Farklı tarihlerden üçer tane fotoğraf götürün. Her fotoğraf için iki fotokopi çekmeyi unutmayın.
Altıncı adım, tercüme ve apostil. Burada çok önemli bir nokta var. Tüm bu belgeler önce yeminli tercümana dili çevrilecek. Eşiniz Brüksel veya Valon bölgesinde ise Fransızcaya, Flaman bölgesinde ise Flamancaya çevrilmeli. Tercümeler bittikten sonra belgeleri bağlı olduğunuz veya en yakın kaymakamlığa götürüp apostil yaptırıyorsunuz. Apostil damgası olmadan Belçika'da geçerli olmuyor. Ve her belgeden 2 fotokopi çektirmeyi unutmayın. Yani her belgeden 3 tane olacak. 18 Ağustos 2025 itibarıyla aile birleşimi şartları sıkılaştırıldı. Artık başvuru için yaş sınırı 21'e yükseltildi. Sponsor eşin net gelirinin asgari seviyenin %110'u olması gerekiyor. Her ek aile bireyi için %10 ek gelir şartı var. Yani Belçika'da yaşayan eş için en az yaklaşık 2350 euro net aylık gelir aranıyor. Özetle, nikah, pasaport, Belçika'daki eşin belgeleri, Türkiye'deki eşin belgeleri, form doldurma, VFS randevusu, tercüme, apostil. Bu adımları sırasıyla yaptığınızda aile birleşimi süreci çok daha sorunsuz ilerler. Benim yaşadığım tecrübeler bunlardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.